Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir yani yepyeni bir değil tabii ki. Hunger Games'in ikinci bölümüne hepiniz karşınızdayım. Konuşurken taklaya geldim arkadaşlar. Şöyle girelim. Başlayalım. Uzun zamandır gelmiyordu bunun ikinci şeyi. Benim Minecraft'ımda bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Giriyorum. Crash report hatası verdi. Sildim, bir daha ekledim. Oldu arkadaşlar. Yani biraz uzun sürdü yüklenmesi. <clears throat> Premium kapandı birkaç günlüğüne. Onu hallettim. İşte ikinci video, ikinci şeyde. Bugün geliyor. Voice çektik. Roblox çektik. Bundan sonra bunu atacağım. Sonra bilmiyorum arkadaşlar. Ne çekeyim? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bana makro demeyin. Gerçekten makro demeyin yani bana. Makro değilim. Bir kere bunu söyleyeyim. Alacağım sizi, alacağım, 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 alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Arkadaşlar sesim iyi geliyor mu? Evet, sesim full. Biri gelmiyor. Çok güzel. Rotamıza doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada hangi haritada oynuyoruz onu? Alaskan Village. Aynen Alaskan Village. Evet, Alaskan Village. Yanlış söylüyorsam da yorumlar yazarsınız yorumlara. Lucky Block pek fazla göre. Heh, şurada. Mos çok en bak şurada var. Şurada var arkadaşlar. Şu solda var. Şuraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ben gireyim. Çıktım. Tamam, çıktım. Aldım arkadaşlar. O Lucky Block benimdir. Girdim, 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 girdim. Aldım ve işte bu girdim. Tamamen şansa bağlı çıkan Lucky Blocklarımız. Çok güzel. Uzaktan kırdım ve arkadaşlar bunu şu koyuyorsunuz yere. Hop, eleman var. Oha oha arkadaşlar, arkadaşlar. Ah be. İşte o basınç plakasını koyuyorsunuz. Zaten basınca düşüyor. Tam o heyecanla söylemedim arkadaşlar. İkinci elde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci eldeyim ama daha başlayınca gelirim. Biraz da anlatayım size. Şöyle bakın saat IP'sini vereceğim arkadan, aşağıdan. Bir dakika. Alaskan Village var mı? Zone 85 varmış. Ona verelim. Evet arkadaşlar, 10 saniye yani o başlama yerine gelince tekrardan yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Oğlum baksana şu cama.
Sokağa çağırıyorlar anne, gelmeyeceğim.
Ha?
Sokağa çağırıyorlar.
Baksana oğlum.
Baktım buradan, gördüm.
Niye o zaman cam çalıyor deyip duruyorsun?
Evet arkadaşlar.
Şeyde yok mu bir tane?
Sizi bırakmamak için gördüğünüz gibi çıkmadım dışarıya. Sağda Lucky Block. Lucky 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 Lucky. İşte bu altın kılıç. Gördünüz yani geçen elde hatırladığınız üzere hatırlarsanız şey oldu arkadaşlar. Altın kılıçta adam bizi kesti hatırlarsanız. O rare çıktı. Tavuk. Oha arkadaşlar, makro makro makro. Ya makro arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben Hürrem arkadaşlar. İkinci bölümde çektim. Birinci bölüm ve ikinci bölümde arkadaşlar gördüğünüz gibi hackler dolu ya ortada. Ben yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.